Hatta Ebu Talib amcası Peygamberimizin. Ebu Talib biliyorsunuz amcası. Ebu Talib aslında ahlakı iyi kendisinin. Peygamber'e karşı da sevgisi vardı. Her bakım sevgisi vardı. Bir onur meselesi vardı. Kureyş'in reisi bir de elinde bir yetim gözüyle bakıyor Peygamberimize. Elinde bir yetim gözüyle bakıyor Peygamberimize. Kureyş'in reisi kendisi bir onur meselesi yaptı da yani elinde büyüyen yetime bir bağlanmak, tabi olmak bu onurunu aşamadı kendisi. Bunun için iman eden Peygamberimize. Ebu Talib son nefeslerinde. Peygamber her zaman gitti, yine gitti. Amca ne olur amca. Ki o son nefesinde gel amca, kelime şehadeti söyle amca. İman et amca. Yarın mahşerde Allah yalvarayım senin için, sana şefaat olmaya çalışayım. Hakkın çok bende buyurdu böyle. Bir şey nasip olmayacak mı? Olmuyor muhtemelen. O anda Ebu Cehil, o da onu ziyarete gelin bak. O anda Ebu Cehil de. O da ona gelmiş böylece. Ebu Cehil de bastırıyor. Ebu Talip sakın babanın dinini bırakma. Derken ne yazık ki imana gelemedi muhtemelen böyle. Gelemedi. Peygamber'in çok sevdiği için Aleyhisselam Hazretleri Peygamberimiz vefat eden Peygamber her tarafı sıvazı elle böyle. Her tarafı sıvazı sıvazı. Yalnız iki ayağının altının tabanını Peygamberimiz unutturuldu. Unutturuldu Peygamberimiz. Unutturuldu. Tabi o da cehenneme gidecek muhteremler. Yalnız iki ayağın tabanından yanacak ama beyni kaynayacak muhteremler. En hafif azap bu cehennemde. Ayağının tabanından yanacak. Alev yakamıyor ki. Alev var etrafında. Var ama yakmıyor ama. Serin oluyor böyle. Yakmıyor kendisini. Yani tabandan yanacak ama beyni kaynayacak muhteremler.